Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, keyfim yerinde. Yargı dağıtmamamız için hiçbir sebebimiz yok arkadaşlar. Yavaştan iniyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de nasıl bir challenge istiyorsunuz arkadaşlar? Bu aralar sürekli challenge videoları istiyorsunuz ama ne istediğinizi yazmıyorsunuz. Ne istediğinizi yazarsanız çok güzel olur. Ben kendi kafama göre yaptığım zaman böyle Uzi challenge, Vektör challenge falan yapıyorum. Onları beğenmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden istediğiniz challenge'ları yazın. Ulan alamayacağım değil mi onu? Yok yok, içeri girdi arkadaşlar var ya. İyi kaçtı o, birazdan onunla ilgileneceğiz. Bunu baydık. Hop çektim. Vallahi çektim. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Beğenileri unutuyorsunuz bak. Vallahi unutuyorsunuz. Unutmadan beğeniyi yapın. Sonra keyfinize bakın ya. Tertemiz abi. Burada. Aha bir tane yedi. Bir dakika şu şarjörü değiştirelim. Gördüm. Lan o ne? Abi var ya şu an PUBG'nin en gıcık iki silahıyla oynuyorum. Birinin şarjörü yok, birinin. Ya yeter be. Yeter. Çık buradan. Çık. Ha? Bu da tamam. Abi ne kadar gıcık silahlar ya. Gel lan buraya. Evet. Güzel. Hallettik. Yalnız bu silah ilk geldiği zamanı hatırlıyorsunuz değil mi? Ne kadar çok beğenmiştik ya. Hatta var ya o geldiği... Aha. Oralarda biri var. Geldiği ilk gün kill rekoru falan kırmıştık galiba bu silahlı. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok beğenmiştik de sonradan ne oldu bilmiyorum ya. Aha M4. Bir dakika. Aldım. Tamam onun ikili gelir. Ben şöyle üstte bir yere çıkayım. Şu etraftan sıkan botları göremiyorum çünkü. Neredesiniz? Görünmüyor ki. Şöyle bir tarasam. Oy! Oha! Vallahi yemin ediyorum ki görmeden vurdum. Abi o ne be? <laughs> Bot mod ama gene de görmeden vurduk arkadaşlar. Buradan daha rahat görürüm. Sen de şurada. Oh beleşkiller. Soldan sıkan var. Başka var mı? Seni de yazalım. Nerede bu? Aha. Lan. Oha. Adammış bu arkadaşlar. Bir dakika, bombalar patlıyor. Şöyle şunları ver. Bir canımı fullleyeyim. Burada hala adam var.
Biz botlara dalarken adamları unuttuk. Aşağımda. Şöyle birini bayıltırsam. Aha burada. Baygın. Bir tane daha var aşağıda. O neydi lan? Aa. Ya yapma be. Onu hiç duymadım. Altta bir tane daha adam vardı ama neyse. Neyse öldük ama oradan bir kill daha aldık. Yani bir tane baygın da çektik. 10 kill'le sıkıntı yok abi. Şöyle bir gidelim bakalım. Arkadaşlar etkinlik alanına dalıyoruz gene. Bu sefer diğer taraftakindeyiz. Şöyle çatıya inelim. 4 kişi var. Bizle beraber 5. Ha, DP var. Nerede bu? Aha. Ne oluyor lan? Yat bakayım. Dur şunu çekeceğim. Tamam çektik. Şimdi arkadaşlar hızdan bir silah milah bir şeyler bulalım. Bunlar bana dalabilir çünkü. Solumda. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Evet. Arkadaşları niye gelmedi? Yok arkadaşları yok şu an. Belki de tektir bu, bilemeyiz. Şunu çıkaralım. Bu diğer arkadaşlar sağ tarafta olabilir. Bu buggy'nin ne işi var lan burada? Kim çıkarttı bunu? Aha. Arkadan sıkıyor. Aa tek kişi kalmışım burada. Bunlar oradan kaçanlar mı acaba? Gördüm. Bir dakika. Bunlar yeni. Bence beni bilmiyorlar. Şöyle üstte bir çıkarsam var ya. Tamam. Gördü mü? Baygın. Tamamdır. Hop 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 hop. Öyle geçemezsin de yolu. Ama yedin. Yedin, gösterme. İkinciye gösterme. İkisi de gitti. Arkadaşlar tek başımıza kaldık burada. Dino gel buraya. Şunu güzelce alalım. Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum. Ya nasıl? La dur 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 dur. Bir dakika ya, gelme Dino. Nasıl var orada adam ya? Aynı yerden mi sıktı bana? Evet bak o taraflardan sıkıyor. Solda da var ama. Göster lan. İçeride biri. Bak sen bak. Seni vurmuştuk biz. Kardeşim AK4X. Göster. Of. İyi vurdu, iyi vurdu. Vallahi iyi vurdu. Ben de iyi vurdum da. Bir canımızı fullleyelim arkadaşlar. Hatta şu DP'yi ver. Bak lan şimdi. Dümdüz atalım mermileri.
AK değil de AK çok sekiyor arkadaşlar 4x'le. Üf. Lan bu ne yapıyor? Kardeşim sen çok yanlış gelmişsin ya. Tamamdır. Dino bittin oğlum. Sıra sende. Arkadan bot geldi. Bu da tamam. Şimdi ver bana bir AVM. Ama gördüğüm kadarıyla yok. Hayda. Groza. Ve M4 alacağız. Zaten başka bir şey de yok burada arkadaşlar. At şunları. Tamamdır. Gidebiliriz. Bıçağımız da var. Kepçemiz. Şu botu buradan bitirelim. Nerede bu? Aha. Tamamdır. Ne varmış? Çok da bir şey yok. Bir tane araba bulmamız lazım arkadaşlar. 33 kişi var. 17 kill'deyiz. Hey maşallah. Bas. Toki tarafları alan dışında arkadaşlar. Oralarda adam yoktur diye düşünüyorum. Ama bir gidelim gene de. O koşan ne? Lan adam mı o? Sen ne yapıyorsun ya öyle çayır çimen? Ha, arabası orada kalmış. Muhtemelen benzini falan bitti arkadaşlar. Bu arada üstündeki seti yeni çıkardım he. Fox App'inden çektiğimiz UC ile <laughs> hayırlı geldi. Seri katil seti. Arkadaşlar bir fişek alacağız. Ver bunu. Tamamdır, gidelim. Atacak bir yer bulmam lazım. Bu araba ne burada? Aha. Bir dakika bir dakika. George Bull tarafında adam var. Yanlış görmediysem eğer. Kayalarda. Zaten burada da bir şeyler olmuş. Ah, araba geliyor. Bir dakika. Bence beni bilmiyorlar. Gelin şöyle. Baygın. Tamam, onu da alırız. Onu da alırız. Ah be. Ulan arkadaşını bayılttık. Dönsene be. Aa. Aha, başkaları sıkıyor. Lan. Lan gözüküyordu.
Enemies ahead!
Hayda, 430 metre render dışı. Abi çok rahat vurdum biliyor musunuz? Bir dakika bir dakika. Yanaşacağım. Vurdular mı acaba adamı? Şöyle çık abi. Şu yukarıdaki kayalardan bence görürüz. Ve adamı vurdular. Evet evet vurdular. Şu kayadan görürüm. Aa, gördüm adamı. Gördüm gördüm gördüm. Yat abi. Hadi canım. Ya var ya, acele ettim. Vallahi acele ettim.
Daha göstermez bu. Buna biraz yakın temas oynamak lazım. Şöyle bir dolanacağım arkadaşlar. Neredesin? Abi adam toz oldu ya. Vallahi yok. Lan nereye gittin ya? Arkadaşlar bize neyse fişek atalım. Herkesi kaybettik zaten. Buradan atayım. Artık yeter. Biraz da adamlar bizi arasın ya. Nereye kadar artık yaşlandık ya. Kara cehennem yok değil mi lan burada? Bu kara cehennem beni psikolojik olarak etkiledi arkadaşlar. Araba. Baygın. Tamam durdu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Durmaları iyi. Şuraya bir bombe. Şuraya bir molotof. Bomba patlarken şöyle bir uçalım. Bizi duymasın. Selamun aleyküm. Buradayım da yolu. Tertemiz. Organik ses engelleme şeyi. Hani anlarsınız ya. <laughs> Araba geldi. Ama bizimki organik öyle. Kendimiz yapıyoruz. Doğal. Nereye gitti lan bu araba? Buradaydın daha yeni. Aha gene duydum. Biraz yedi duracak. Lan durmadı. Oh be, kafadan yedi de. Bir canı var var ya, bir canı. O daha durmaz. Roza'ya kadar kaçar o. <laughs> Tamam, drop'umuz geliyor. Şu dayoluna bir bakalım. Lan arabasına değil ya, loot'una bakacağız. 3 yelek. AUK SK'sı. Ver AVM'yi. Ver AVM'yi. 8x. Lan 8x veriyorsun. MK ya. Yok yok. Bir an keskin yok sandım da MK varmış. Arkadaşlar FAMAS, Groza hayırlı uğurlu olsun. 6x tamam, iyi olur. İyi olur FAMAS'ta. Ama şu 3x'i çıkartalım. En azından yakında Groza'yı kullanırız. Dürbün olayla hiç uğraşmayalım. Şunları atalım. Son 6 kişi bunlar ne tarafta acaba? Biz şöyle bir alana girelim. Alan bayağı bir küçük ve açık alan. Keşke bir keskinim olsaydı. Aha. Oha. Lan adamlar dibime kadar girmiş ya. Gelin bakayım buraya. Şöyle bir çatıya çıkalım.
Hadi be. Ulan sırtından sırtından vurdum da. Uçurabilir miyiz? Aa, içeri girdi. İçeri girdi, içeri girdi. Bunlar benim çatıda olduğumu biliyor mu acaba? Lan. Nereye lan? Seni seçtim Pikachu. Gel sen de. Kestirme yol. O çatı. Kardeşim kaçış yok. Balkonluyu severiz. Umyalı sen güzel bir abiye benziyorsun. AVM'n vardır diye düşünüyorum. MG. Drop silahı varmış en azından. Bas. Arkadaşlar şurada duracağım. Burası güzel yer. Drop'umuz da var. Allah. Lan lan lan. Bana sıkıyormuş. O sağda var. Tamam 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 tamam. Bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Kesinlikle AVM'li biri bu. Sağa açılıyor. Oğlum. Lan adam yarınları yokmuş gibi açılıyor. Bu ne? Bir dakika bir dakika. Oha oha. Ya Viktor'cum. Sen çok yaşamazsın bak sana söyleyeyim. Allah'ım ya Rabbim. Ne yaptığı da belli değil. Bak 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 bak. Evet. Oturunca görmüyorum sanıyor arkadaş. Hadi bakayım. Temiz. Temiz arkadaşlar. Birebir. Ha. Şimdi bakalım ne olacak. Sende AVM var gibiydi. Öyle bakıyordun. Ha, M24. Yok yok. Zaten son bir adam M24 ile uğraşmayalım arkadaşlar. AVM olsaydı alırdım. Ya da şu drop'tan ver bize AVM'yi. Ver ya, AVM ile kapatalım be. Groza. Allah'ım ya. Arkadaşlar şöyle bir info alacağım. Bir uçalım havaya. Neredesin lan? Yok. Vallahi güzel uçtuk da adam yok arkadaşlar. Kim bilir nerede? Aha araba. Oo vallahi geliyor. Bana doğru geliyor. Bir headshot. Temiz. Tertemiz. 26 kill. Bence 10 numaraydı arkadaşlar. Beğenileri unutmayın.
We're the best.
Heykelimizi dikelim. Dansımızı yapalım. Bir maç daha atalım. <laughs> 4124 hasar, 26 kilo arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan hoşunuza gittiyse beğenileri unutmayın. Devam. Şöyle çatıya inelim. Hop. Silah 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 silah. Ver AK'yi. Allah vallahi keleşi bulduk arkadaşlar. Havada indirdik. Direkt oraya dalayım mı? Vallahi dalarım. Ama bir dakika, yakında adam var. Bu baygın. Hadi göster sen de. Baygın. Bu da baygın. Bas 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 bas. Bir silah ver. Uzi iyidir abi. Arkadaşlar 4 baygın yaptık. Bunları bırakmayalım. Oo. Kardeşlerimize bak. Hepsi açığa çıkmış zaten. Bunlar takım da herhalde. Şurada ses var. Geliyorum, oraya da geliyorum. Hızlı bir başlangıç yapalım. Şöyle kör edelim. Ve sızalım. Nerede bu? O sol var. Burada. Baygın. Biri solda. Ölsene lan. Evet, burada bir yerde. Dışarıda mısın lan? Oo, bak bak bak. Nasıl da çökmüş yere. Şu ileriden sıkan botlar. Adam mı o? Ay. Yemin ediyorum çok ince gördüm. Aha. Bunu da aldım. O karşındalar. Geliyor. Baygın. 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 Oha. Ne oluyor abi? AK insan mısın kardeşim? Bu da baygın. Ayıp olmasın. Hatta direkt öldü. Bunu çekeyim. Silaha bak ya. İnsanüstü bir gücü var. Zaten silah insan değil yani. Bazen böyle saçmalıyorum arkadaşlar. Siz bana bakmayın. İki kişi kaldı. Zaten 12 adam vurmuşuz. Bir zahmet. Şöyle sağlı sağlı gideyim ya buradan. Bir ortaya bakacağız. Burayı hızlı temizlersem hiç zombiyi beklemeye gerek kalmadan arkadaşlar direkt diğer taraflara gideceğim. Allah. O ne lan? Kaskı duman etti adam. Topuk topuk topuk. Kaç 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 kaç. Kitim de yok ki. Allah, solda adam. Lan nereye geldin? Ver şu kiti. Kaskım sıkıntılı biraz. Bas abi şunu. Adam var ya, sadece kaska mı vurdu, ne yaptı? Birden yok oldu canım resmen.
Aha geliyorlar. Tamam, gelin bakayım. Oo. Gelmeseniz de olur. Tehlikeli bakışlar. Çok tehlikeli bakıyorsun dayıoğlu. Bir tık korktum. Bu baygın. Lan oha! Kask yok oldu. İnsan mısın be kardeşim? Poçinki. Bas abi. Gelecek gelecek. O intikamı alacağız. Motor geliyor. Oo durdu. Havada öldüm. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Öldüm öldüm. Ha içeride de adam var. Görmediler. Vallahi görmediler. Ama ben burada ne yapacağım? Ne yapacağım ben burada? Bir bombayı öldüm. Çıkın lan dışarı. Aha. İn bakayım oradan. İçeride. Vay. Ay, ulan adamın üstüne düştüm. Oo, DBS'i varmış. Vallahi var ya ucuz kurtardık. Ama bu DBS sıkıntılı ya vallahi. Olmasa da olur yani DBS. Bunun bir ara böyle hasarını falan düşüreceklerdi ben askere gitmeden önce. Düşürdüler mi onu da bilmiyorum ama. Hala tek atıyor. Bas. Toki abi. Oraya da dalalım. Adam koşuyor. Vallahi yakaladım. Topuklarından yakaladım içeri girmeden. Büyük bina boş gibi arkadaşlar. Oraya bir dakika. Hay. Lan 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 lan. Dur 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 dur. Tamam, büyük bina doluymuş. Ay. Ben bir daha motor sürmesem de olur bence. Zar zor kurtardık. Canımı fullleyeyim. Aha. Biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Lan. Sakin ol oğlum ya. Gel şimdi. Ya. Nefret ediyorum senden DBS. Evet arkadaşlar 16 kill, 2425 hasar. DBS yani var ya. İlk de ben vurmuştum adama ha. DBS olmasa çok rahat alırdık ama olmadı. DBS de bu oyunun bir parçası. Yapacak bir şey yok. Kaderimize razı olacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyorum tekrardan. Beğenip paylaşan, abone olan, yorum yapan, destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.